Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PKX'de yonimi geziyoruz. Hemen yonimi açıyorum. Evet. Ay. Evet. 64 takipçim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Teşekkür ederim takipçilerime. Bayağı. Abi bir saniye. Vesile görünümlü bir Eda Nur'muş ya, neyse. Arkadaşlar işte böyle takipçilerim. 35 takip edilen. Şu şekilde. Neyse. Gönderiler 162. Hem hepsine nasıl bakalım? Yani bakacağız ama. Evet. Evet, kim şey beğenmiş? Cute Girl. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Chrome ile My Melody çok hoşuma gitti ve paylaştım. Bekinse TV. Ya. Arkadaşlar. Bunu hatta neyse. Çok tatlı. Ben neden böyle bir fotoğraf... Ha, bakın şurada ODKNC benim kuzenim. <laughs> Ya. Evet. Bu şey bir tane ünlü arkadaşlar. Ünlüyle fotoğraf çekilmişti. Aa evet, ünlü beni takip de ediyor bakın. Evet, benim yine kankamla bir tane yani fotoğrafım. <laughs> Olmazsa olmazdı zaten. Evet, böyle bir şey çekmişim. Gün batımında Türk bayrağı koymuşum. Aa, neden öyle bir şey yapmışım ki? Çok garip. Neyse, beğeneyim. Aa, burada <laughs> Zale kostümünü kiralamıştım. 4 kişi beğenmiş. Evet. Aa, kuzenimin evini çekmişim. Kendi evim. Kuzenimin evi. Ne çekmişim nedense. Uçaktayken ayının fotoğrafını çekmişim. Kimler bayılmış? Teşekkür ederim. Aa, Derin de bayılmış buna. Evet.
Crazy Run falan çekmişim. Ya babamın adını koymuşum pandamı. Onu çekmişim ya. Gökkuşağının üstündeyken bir fotoğrafım olmasın mı? Olsun tabii ki de. Ve kankamla ben. Yine. Evet, yine kankamla ben arabadayken. Evet. Yine 4 kişi beğenmiş. Evet. Pizzacıya götürmüştüm ben. Sonra da kendim gezegenin üstüne çıkıp çekmiştim. Bu benim kuzenim yine. Burada neyi çekmeye çalışmışım ki? He, sakız çıkarıyordu ya bir güncellemede, onun içine girmişim. Çok tatlı. Evet. Aa. Bekinse TV ile. Bu arada Bekinse TV'nin kanalına abone olun lütfen. Ve benim kanalıma da lütfen abone olun. Özgüç TV'nin yanına gitmiştim ve bir tane videosunda da ben varım bu arada arkadaşlar. Ve onunla fotoğraf çekinmiştim. Çok güzeldi. Hem de tam yakalamışım bu arada arkadaşlar. Evet, bakıyoruz, bakıyoruz. Ay, bu Şirinler güncellemesinde çok tatlı bir fotoğraf olmuştu. Bu aralar bu kıyafeti hiç giymiyorum ya, şuradaki. Evet. Petim dondurmacının... Aa, bug yapmıştım burada arkadaşlar. Toprağın içine girme bug'ı. Sonra burada ne yapmışım? Düşerken fotoğraf mı çekmişim yani? Neyse. Buradan tepeden gözükme. Buradan da ay çok tatlı. Layla koyduğumun koyunumu çekmişim. İsmini Layla koyduğumun koyunu. Neyse. Kar topunu çekmişim. Özgüç TV koymuşum Maya. Aa, neşeli. Aa, bu çok güzel çıkmış bu arada. Evet arkadaşlar, şu fotoğraf da çok güzel. Bunu AVM'de çekmiştim biliyor musunuz? Özgüç TV'nin AVM'si. Bunu da Özgüç TV'nin AVM'sinde çektim. Ne yaptım ben anlamadım ki. Neyse. Aa, Bekinse TV ile ben yine. Ya.
Burada da ne yaptığımı anlayamadım <laughs> pek. Bu kim? Neyse. Birisiyle çekilmişim işte. Ya bakın kuzenimle çekindim bu da. Bunu da. Evet. Teşekkür ederim ya canım takipçilerim. Bu da çok tatlı çıkmış aslında. Evet. O kim? Büyük ihtimalle Bekinse TV. Evet, Bekinse TV. Ha, şu da çok tatlı olmuş. Bekinse TV ile ben alt alttayım ya. Friends yazmışım. Çok tatlı. Ve kalp koymuşum. Çok tatlı. Evet. Bakıyorum. Aa, Bekinse TV de beğenmiş ya. Canım kankam benim. Evet, yine Bekinse TV ile bir tane fotoğraf. <laughs> Çok güzel. Mia da oradan. Bunlar da benim arkadaşlarım arkadaşlar. Aysma gerçek adı. Evet, Grinch kostümünü bir hevesle almıştım o günler. Elmasımı boşuna harcadığıma şimdi şey yapıyorum. Bu kim? Neyse. Ayda fotoğrafım. Aa, o Zümra bu Zümra mı? Neyse. Game over. Çok tatlı olmuş. Evet arkadaşlar, bu da çok güzel değil mi? Bakın şuradaki benim, soldaki. Burada da Bekinse TV ile ben mi? Yoksa değil mi? Anlamadım. Neyse. Akuma. Aa, yapmışım burada. Burada da akumalar. Bu aralar, bu dönemde hep akuma falan paylaşmışım. Sonra yılbaşı güncellemesine bir tane işaret bulmuştum. Ve onu hemen paylaşmıştım. Ağlar gibi çıkmışım ya. Neyse. Aa, bu da çok güzel olmuş aslında. Gökyüzü karışımı.
Evet. Kuromi güncellemesi. Bunu unutamam. Çok güzel bir güncellemeydi. Herkesin Kuromi evi vardı. Bu da Kuromi güncellemesinden. Evet. Powerful Cat ne alaka? Neyse. Admin uçağında. Bu bisiklet neden böyle arkadaşlar? Bazen ben görüyorum hala ya. Çok değişik. Ya Bonnie. Benim kedimin adını bilenler yorumlara. Bonnie kedimin adı ve böyle Bonnie koymuşum. Yine ben ve <laughs> ODKNC yani. Kim biliyorsunuz artık yani. Ve Bekinse TV'nin yani kankamın Beren'in doğum gününde ben ona bir tane sürpriz hazırlamıştım. Evet. Evim 101 takipçiyken. Ah, neden böyle yapmışım ya? Neyse. Evet arkadaşlar, neden burada acaba böyleyiz? Üzgünüz. Neyse. Güzel güzel. <laughs> Bekinse TV ile ben. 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 İlgi çekici fotoğraf yok mu hiç böyle? Her yerde fotoğraf çekilmişim. Onu. Aa, ODKNC ve ben. Ah, yine ODKNC birisi de fotoğrafımıza sızmış. Pet güncellemesi bu yeni değil. 12 hafta önce arkadaşlar bu arada. Musa mı? Neden çekinmişim? Bu arada tarzım buydu bu arada. Bir de yani her sezona göre yine Beren. Arkadaşlar böyle bak bak bitmeyecek. Aa, bu güncellemeyi sevenler bir like atıp abone olabilir mi? Lütfen. Çok güzel bir güncelleme. Ladybug oyunu. Aa, admin. Adminle fotoğraf çekilmişim. Sahte adminle. Korku evi yapmıştım ben bir aralar. Onun göz odasını çekmiştim. Bu güncelleme aşırı iyi arkadaşlar ya, değil mi? Ve arkadaşlar bakar mısınız? Kaykay boşta. Neden? Evet, bunu bir kere daha paylaşmışım.
Bu kim diye mi paylaşmışım? Anlamadım. Arkadaşlar bu arada bu taşın üstündeki o nerede var biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz tabii ki de. Bir tane pette var. Glitch'in pedi. Glitch ve Flickr'ın yaptığı petin üstünde bu işaretin aynısı var. Görüyor musunuz? Çok tatlı. Evet. Lady'yi oturtmuşum oraya. Bug yapmışım. Oralar benim adım neden Bali'ydi? <laughs> Neden Bali koydum yani? Bali'ydi <laughs> oralar adım. Neyse arkadaşlar. Bali. Bali. Aa. Evet biz ajan Bekir TV ile Bali. Ajanlık da. Evet arkadaşlar 162 gönderileri bitirdik sizinle beraber. Evet sizi seviyorum. Çok seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Yanlış söyledim. Üzgünüm. Bay bay.